Demir, bak sana ne vereceğim. Bu ne?
O.
Ne o? Adını söyle bakayım. Annenin yanında mı yiyeceksin?
Kırgı.
Pisigül'e havuç verilmez. Pisigül havuç yemez. Pisigül tavşan mı? Sen yiyeceksin havucu.
Tavşan.
Tavşan değil. O kedi.
Kedi.
Kedi Pisigül. Anneanneciğim gel bakalım annen ne yiyor mutfakta. Sen de onun yanında havuç ye. Hadi mutfakta sohbet edin annenle hem de havuç yiyin. Hadi gel. Tavşan Demir. Tavşan Demir. Nasıl kemiriyorsun? Nasıl kemiriyorsun be? Bakayım. Ay, ay, ay. Sen ne yiyorsun bir daha söyle bakayım adını. Neymiş onun adı? Bu yediğin şeyin adı ne Demir? Beni peşinde gezdiriyor ya. Oğlum bir bakar mısın? İşte. Ali Demir Bey. Ali Demir Bey, sizinle röportaj yapalım mı? Bu yediğiniz şeyin adı ne? Oğlum Demircik. Bu yediğin şeyin adı ne anneanneciğim?
De bak.
Ha?
O ne?
Ali Demir, sen ne yiyorsun? Ya Ali Demir evladım, ne yiyorsun?
Evladım.
<laughs> Evladım, ne yiyorsun?
Nerede? Nerede? Nerede evladım?
Kim nerede?
Nerede? Nerede?
Saklambaç mı oynayalım? Saklambaç mı oynuyorsun?
Nerede?
Sen orada ne buldun ki? Ya çok küçücük orası. Nasıl girdin oraya sen? İşte. Ali Demir evladım. Ali Demir, saklambaç mı oynuyorsun? Havuç mu yiyorsun? <laughs> Bir bak bakayım, öpücük at bakayım havuç yerken nasıl atıyorsun? Muah! Kokulu at bir de.
Nerede ki?
Bir de kokulu at bakayım. Koku.
Nerede ki?
Zuz, ay Zuzuki de. Bir de kokulu öpücük at. Hadi Zuzuki vereceğim. Kokulu öpücük at. Öyle olmuyor bak. Bak böyle yapacağım. Hmm, yapacaksın. Seda Sayan gibi yapacaksın. Seda Sayan teyze nasıl atıyor öpücük? Ay teyze demeyelim, kızar belki. Seda Sayan ablam nasıl atıyor öpücük? Eh be anneanneciğim. Bak bakayım bana. Aferin. Hadi baş baş yap şimdi arkadaşlarına. Ben havucumu yedim. Siz de havuç yiyin arkadaşlar. Havuç yemek gözlere çok faydalı bir şeydir. Mutlaka yiyin de. Tamam mı? Bu cümlenin hepsini bir araya getir söyle. Ben de seni evliya ilan edeceğim. Hadi bakalım. Baş baş.